Karlı bir akşamda Ankara'da son kez el ele yürümüştük. Bitmesin istediğimiz yola kısacık beraberliğimizin bütün anılarını sığdırmıştık. Yazarsın bana demiştin, yazarsın. Ben de yazarım sana sık sık. Ağlıyordum. Hem de hiç durmadan ağlıyordum. Sen görmeyesin diye kaldırmıyordum başımı. Elimi daha sıkı tuttun. Daha sıkı anlıyordum. Bu ayrılığa dayanmıyordu kalbim. Öğrettiğim çiçek adlarını unutma dedin. Güldüm. Kelebekleri kitap arasında kurutma. Sık sık fotoğraf çektir, yolla bana. Kitaplarım sana emanet. İncitme kimseyi. Kin büyütme kalbinde. Ve giderken, ve giderken arkanı dönüp beni bekle, beni bekle. Yol bitti. Gidiyordun artık. Son sözün kaldı kulağımda. Beni, beni bekle. Ve gittin. Sokakta gördüklerimi, filmlerdeki aktörleri sen sandım bir süre. Kin büyütmedim kalbimde, söz vermiştim sana diye. Kitaplarını okudum. Kelebeklere dokunmadım. Öğrendiğim çiçek adlarına yenilerini ekledim. En çok fesleğeni, çoban heybesini, akşam sefasını sevdim. Seni beklerken çok şey öğrendim. Yolunu gözlediğim, sevdiğim ilk adam.
Nasıl olsa bulacaktır diye her görüşümde aynı güçle seslendim. Uçak, babama selam söyle. Beni kötü rüyalardan uyandıran sevdiğim ilk adam. Uçak, babama selam söyle. Bir bilsen seni nasıl özledim. Kar yağıyor şimdi. Otuz yaşım bitti. Kitapların bende. Kelebekler gibi kar taneleri. Uçak, babama selam söyle. Kendi yolumda yürürken hiç unutmadım o cümleyi. Selamını aldım babacığım. Kin büyütmedim kalbimde. Küçük kızının gözleri hala senin çiçeklerinde. Uçak, dedim ya, babama selam söyle. Uçak, babama selam söyle.